Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Bugün size on günlük lepistes yavrularımı göstereceğim. Bu akvaryumu aldım. Diğer balıklara ne oldu derseniz arkadaşlar, diğer balıklar hastalandı ve öldü. Sadece bir tanesini kurtarabildim. O da bu görmüş olduğunuz balık. Onu burada karantinaya aldım. Yemini falan veriyorum. İnşallah bu yaşar. Yani bu biraz küçük diğerlerine göre tabii. Bilmiyorum. Yaşadı Allah'a şükür bu. Diğer bir sürü balığım öldü. Sadece yavrularım kaldı maşallah. Yavrularıma bir şey olmadı. Ve şu an size kuyruklarını gösterebilirsem kuyruklarını göstermeye çalışacağım. Yavru balıklarımın yavaş yavaş kuyrukları çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bakın kamerada belli oluyor hafif de olsa. Şöyle bir tane daha bulmaya çalışayım. Yavrular da kameradan gözükmüyor arkadaşlar. Gözle çok güzel görülüyor ama. Bakın. Yavruların yani kuyrukları çıktı. on günlük oldular. on günlük iyi büyüme gerçekleşti. Şimdi bugün bu akvaryumu aldım bunları. Yeni bir akvaryum kuracağım tabii ki de. Ee, yine balığa son değil arkadaşlar ama sizden e, isteğim var. Yorumlar kısmına hangi balığı beslemek istediğim, hangi balıklar hakkında video çekeyim, hangi balığı beslemeliyim hakkında yorum yaparsanız çok sevinirim. E, aklımda şu üç seçenek var. Şu üç seçenekten birini seçin arkadaşlar. Bir çift beta bakabilirim. E, yine lepistese devam edebilirim. E, ya da melek balığı düşünüyorum arkadaşlar ama melek balığından yavru alacağımı sanmıyorum. Birkaç temel bilgi veririm. Yani melek balığı zor bir balık çünkü. Bakın şu an netleştirdim ve görebiliyorsunuz değil mi kuyruğunu? Şu an kuyruğunu görüyorsunuz. Konumuzdan uzaklaştık ama balığın sırf kuyruğunu göstermek için. Yani çok iyi bir büyüme karşı oldu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, yorumlar kısmına melek balığı mı bakayım, beta balığı mı bakayım, lepistes balığı mı bakayım, yoksa başka önerileriniz var mı? Ama şu an size şöyle söyleyeyim. üç balık beslemek istiyorum. Yani üç türden birini beslemek istiyorum. Beta alırsam bir çift alacağım. Melek alırsam bir çift alacağım. Ee, lepistes alırsam yine beş altı adet alacağım. Ama bu akvaryumda olmayacak. Ee, başka bir akvaryum alacağım bu ebatlarda. Beta için uygun. Ee, buradan yavru da alırım betadan. Yavru alırım diye ümit ediyorum. Beta çünkü kolay bir balık. Bakabilene yani.
Görmüş olduğunuz arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Balıklarım maalesef öldü. Yani hastalandılar, mantar çıktı kafalarında. Bakın şu an çok, kuyruğu çok güzel çıkmış bir balık var arkadaşlar. Görüyorsunuz, hatta yanlarında mavi renkleri görüyorum yani. Hafif mavi, kamerada görüyor musunuz bilmiyorum ama hafif mavilik de var yanlarında. Yani yaklaşık iki aya güzel bir boya gelecekler yani. Şu yaklaşık iki aya şu boya gelirler diye tahmin ediyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, hangi balığı besleyeyim? Tekrar söylüyorum, hangi balığı besleyeyim? Ee, kardeşimin balıkları da öldü, benim balıklarım da öldü. Hangi balığı besleyeyim? Beta mı besleyeyim? Lepistes mi besleyeyim? Yine lepistese devam mı diyelim? Tamam mı diyelim? Yoksa başka fikirleriniz var mı? Melek mi besleyeyim arkadaşlar? O yüzden size soruyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Çok sevinirim. Ee, arkadaşlar bu videoyu bir yayınladıktan bir hafta sonra balıklar alacağım ve videolarını çekeceğim. Ama yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Her izleyen kişi beta mı alayım, lepistes mi devam edeyim, yoksa melek mi, meleğe mi başlayalım, onu söyleyin. Daha önce beta baktım. Lepistes de baktım. Molly falan bir sürü balık baktım. Sarı prenses baktım. Ee, bir melek benim için ilk deneyim olacak. O yüzden korkuyorum biraz yavru almakta. O yüzden biraz yavaş yavaş ilerleyeceğim ve bu e, ilerlemeyi sizlere kaydedip göstermeye çalışacağım. Son bir kez balıklarıma baktıktan sonra hemen videoyu kapatalım. Bugünlük bu kadarlık yeter. Arkadaşlar duvarda görmüş olduğunuz üzere balığın yansıması var. Yani balığın gölgesi var. Öyle daha ne kadar boy, boyu ne kadar iyi olduğu anlayabilirsiniz. Kuyruklarını orada daha iyi görebiliyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Kameradan çok belli olmasa bir biraz belli oldu yani. Şöyle. Arkadaşlar sizden tek isteğim kanalıma like atıp abone olmak. Beni kırmayın arkadaşlar. Yani size video çekmeye çalışıyorum. Siz beni şu an görüyorsunuz. Bir kere falan oyun video çekiyorum ama şu an bir kere beş dakikalık bir video çektiğimi sanıyorsunuz ama ben bunu e, bir kelimeyi yanlış söylüyorum. Tekrar tekrar çekiyorum. Tekrar tekrar çekiyorum. Ve bu benim şu anda üçüncü denemem. Yani o yüzden lütfen arkadaşlar kanalıma like atıp abone olun. Lütfen. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.